İmparator takımı buraya getir. İmparator takımı buraya getir. İmparator takımı buraya getir. Şampiyon! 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 Omuz omuza, omuz omuza, omuz omuza, omuz omuza, omuz omuza, omuz omuza. On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Lay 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 lay.
Yeni transferimiz
Siyah beyaz, siyah beyaz. Siyah beyaz. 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 Aydın. Aydın. Helal olsun.
Gökhan Karadeniz, Recep Koyun, orta sahaya.
Baba
Yeni transferlerimizden Recep Koyun, Gökhan Karadeniz, orta sahaya.
İmparator, İmparator, İmparator Selahattin Diçer. İmparator, İmparator, İmparator Selahattin Diçer. İmparator, İmparator. Abi çağıralım adamı amına koyayım ya. Gözünü seveyim yapmayın ya. Ayıp oluyor adam amına koyayım.
Çağıracağız abi ya. Nereye gidiyorlar?
Onun sayesinde amına koyayım.
Ses ses dinle.
Söz.
Bak bak sese bak.
Oh. Dur dur.
Evet, yeni transferlerimizden Gökhan Karadeniz, Recep Kayıp orta sahaya.
İmparator buraya, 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 İmparator buraya, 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 İmparator buraya, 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 İmparator buraya, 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 İmparator buraya.
Yeni transferlerimizden Gökhan Karadeniz, Recep Kayıp orta sahaya.
Çalma, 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 anlamıyor, anlamıyor.
Bütüşler.
Baksana o kadar bekliyorlar onlara.
Yeni transferimiz Recep Kayıp orta sahaya.
Zeybek oyna. Recep Zeybek oyna.
Biliyor mu oynamasını o?
Zeybek oyna. Oynadı oynadı ya. İlk maçta oynadı ya burada.
Ey yavrum Okan Tunç.
Kale arkasına.
Görüyor musun? Okan Tunç görüyor musun? Tamam. Bir içeri. Buraya, buraya, İlhan Baba buraya. Buraya, İlhan Baba buraya.
Büyük başkan ya. Buraya.
Büyük başkan buraya, buraya, buraya. Büyük başkan buraya, buraya, buraya.
Sayın Hocam, yeni transferlerimizden Gökhan Karadeniz, Recep Kayıp orta sahaya alalım.
Büyük başkan buraya. Buraya, büyük başkan buraya, buraya, buraya. Büyük başkan buraya, buraya, buraya. Büyük başkan buraya. El sallıyor, el sallıyor orada.
İki güzide kardeşimiz. Aydın Spor Camiası'na hoş geldiniz. Aydın Spor'u yenmek için
İmparator buraya, buraya, buraya.
her gönülle sizi alıyoruz.
İmparator buraya, buraya, buraya.
Armando mu oynuyor?
Valla siz bir yarrak bilmiyorsunuz ki amına koyayım.
Camiamıza hoş geldiniz.
Tabii ya. Tabii ya.